Merhabalar. Bir süredir ara vermek durumunda kaldığımız bilgilendirici mini videolara e, yeniden başlamak ve devam etmek arzusundayım. Malumunuz salgın yüzünden bir buçuk seneyi doldurmuş bulunmaktayız ve yaklaşık olarak elli bin e, Türk Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımızı kaybetmiş bulunmaktayız. Bu yüzden ilk mini videomu yas ve matem üzerine çekmek istiyorum sizlere. Şimdi malumunuz üzere yaşam zıt kutbu olan ölümle birlikte, ölümün varlığıyla bunu kabul ederek anlam kazanan bir süreç. Ee, ölüm kelimesini dillendirmek bile birçok kültürde bizlere acı veren bir kavram. Ama acı verse de her kayıp sonrası yas tutmak kişi için ruhsal anlamda aslında e, yararlı ve gerekli bir süreç. Aslında yas tutmak bir mecburiyet. Yas tutmamak, yas tutmayı tercih etmemek gibi bir lüksümüz ya da herhangi bir seçeneğimiz yok. E, çünkü ölüm engellenemeyen ve inkar edilemeyen hayatın tek gerçeği. Doğduğumuzda biliyoruz ki biz bir gün öleceğiz. Bundan başka bildiğimiz hiçbir gerçeklik yok. Ee, tabii ama her bireyin, herkesin yas tutma şekli ve süresi birbirinden farklı. Ee, ve yas tutmak aslında bir olgunlaşma süreci. Kaybettiğimiz şeyler arkasından tuttuğumuz yas, yaslarla biz olgunlaşıyor ve bu yaşamda ilerlemiş hale geliyoruz. Tabii e, hayatımızda sıfır yedi yaş döneminde girmiş bir kişinin kaybından sonra tutulan yas çok daha şiddetli, zorlu ve karmaşık geçiyor. Ee, şimdilik bu mini videoyu burada kapatmak istiyorum. Daha sonra yasla ilgili devam videoları da çekeceğim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.